Anti-aging'in bu kadar gündemde olduğu bir dönemde ömür boyu genç gibi görmek için nasıl yöntemler önerebiliriz?
Bu akıllı lens son dönemlerde herkesin, özellikle kırk yaş üstü, yakını göremeyen hastalarımızın, gözlük takmak istemeyen hastalarımızın merak ettiği bir şey. İnsanlar artık konforlu bir yaşam istiyor. on sekiz yaşında neyse, öyle bir imkan varsa, tabii ki beden olarak mümkün değil ama görme olarak bunu sağlayabilecek elimizde gereçler, araçlar var mı? Var kardeşim. Akıllı lens nedir? Teknolojik olarak aslında bir katarakt lensi ama bu lensin teknolojisinde uzak, yakın ara mesafeyi ortadan kaldıran bir sistem uygulanmış. Baktığınızda başlangıçta bu gözün yapısı olarak düşündüğümüzde kendi saydam lensimiz ya da kataraklı olan lensimizi içini temizleyip buna ara mesafeleri gösteren, bu şekilde üzerinde halkalar olan güzel bir mercek takıp tamamen gözlükten kurtarak hastalarımızın kaliteli bir yaşam sürmesini sağlayabiliyoruz.